Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bugün Zeber Store mağazasından e, G T A dört oyununu indirmiştim. E, şimdi bunun e, linkini e, nasıl e, buradan alacağız? O, onu size göstermeye çalışacağım. E, Menu Tools Store, Zeber Store'a giriyorum. Buradan e, buradaydı sanırım, G harfine oyunumuzu bir bulalım. G T A dört oyunumuz burada arkadaşlar. Ben buradan bunu indirmiştim. Cihazıma direkt indirmiştim. Tabi bunu bilgisayarımdan e, nasıl bunu e, buna ulaşacağız? Onu size göstermeye çalışacağım. Şöyle e, Dev H D D sıfıra giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra şurada Game klasörünü açıyorum. E, Hand Toolbox, e, bunu açtığımızda Menu Tools'u açmıyor oluyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Hand Toolbox'u direkt masa üstünüze alabilirsiniz. Ben masa üstüme aldım burada. Ee, buradan U S R dir klasörünü açıyorum. Ee, Zeber Store'u açıyorum. U S R dir P S üçü açıyorum. Daha sonra G harfini açıyorum arkadaşlar. Bunu not defteriyle açabilirsiniz. Burada X M L dosyaları var. X M L uzantılı dosyaları not defteriyle şu şekilde birlikte aç deyip not defteriyle açabilirsiniz. Şimdi dosyayı açtım. Ee, şöyle aşağı doğru iniyorum. Şurada isimler yazıyor. Go Sport, God of War, Grand Theft Auto dört diyor arkadaşlar. Burada Grand Theft Auto dört diyor. Oyunun kodu burada yazıyor. Boyutu falan yazıyor burada. Şurada P S üç Game iki yüz altmış beş yazıyor. Şu bizim için önemli. iki yüz altmış beşe şimdi aşağı doğru iniyorum. İniyorum. Burayı da geçiyorum. Şimdi buradan sonra şurada gördüğünüz gibi sayılar yazıyor. iki yüz kırk dokuz yazıyor. iki yüz elli böyle sırayla gidiyor. iki yüz altmış beşi bulana kadar ineceğim arkadaşlar. Evet, iki yüz altmış beş. Ee, şurada Nepub üç yüz yedi sıfır iki yazıyor. Gördüyseniz G T A dört dijital yazıyor arkadaşlar. Ee, oyunumuz bu. Burada, e, H T T P ile başlayan kısmı, bunu böyle tam ekran yapalım. H T T P ile başlayan kısmı kopyalıyoruz arkadaşlar. Şöyle E, nereye kadar? P K G yazan kısma kadar, buraya kadar bu şekilde işaretleyip daha sonra kopyala diyoruz. E, tarayıcımızı açıp buraya yapıştır ve git diyorum. Gördüğünüz gibi direkt buradan indirmeye başladı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, oyunumuzu indirdik. G T A dört oyunumuzu indirdik. on nokta iki yüz on gigabaytlık bir oyun. Gördüğünüz gibi e, dosyamız burada. İsmi biraz farklı çıkıyor tabii ki. E, şimdi bunu e, isterseniz e, F T P yoluyla atabilirsiniz. on gigabaytlık bir dosyayı e, FAT otuz iki formatlı flash diske yükleyemezsiniz arkadaşlar. E, ikinci bir yöntem de şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu e, Pkg view programıyla açıyorsunuz. Bu programı kanalımda paylaşmıştım zaten. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra şurada oyunun kodu yazıyor. Nepop üç yüz yedi sıfır iki. Bunun üzerine basıp Extract to Source Folder diyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman e, bu e, P K G dosyası hangi klasör içerisindeyse oraya e, bir klasör oluşturup oyunu çıkarıyor arkadaşlar. Oyunu çıkardıktan sonra e, şu oyunun bulunduğu e, bir klasör olacak. Nepop üç yüz yedi sıfır iki klasörü olacak. Onu direkt burada dev H D D sıfır game klasörüne, küçük harfle game yazan klasöre buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra veri tabanını yenilemeniz yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Oyun direkt çalışır. Ee, ilk attığınızda oyun gözükmeyecektir. Veri tabanını yenilediğinizde oyun tekrar çalışmaya başlayacak. Arkadaşlar e, oyunumuza giriş yapıyorum.
Ee, arkadaşlar oyunun eğer ki e, Türkçe yaması vesaire e, bulursam onları da daha sonradan paylaşacağım. E, abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.